Haftaya cuma sabahı on birde yine buradayım. Hayaller hukuk, hayatlar paşa meslek.
Vefat ve başsağlığı. Bu fani dünyadan geldim giderim, mazide kalan nahoş bir seda. Igor Yanev. Toprağın bol olsun Igor. Gel bakalım şeker. Al sana elma.
Yüksel hakim, avukatın geldi. Görüşmeyecek misin yine?
Hastayım ben.
Hasta değilsin. Niye görüşmüyorsun avukatınla?
Benim senin gibi alnımın akıyla verebileceğim bir mücadele, duruşma salonunda savunabileceğim bir masumiyetim yok. Ben adaletimi sattım.
Neden?
Avukat bir hanım var ya seni görmeye gelen.
Ceylin.
Ceylin. Bak nasıl yüzün aydınlandı. Onu her gördüğünde gözlerinin içi gülüyor. Canın gibi seviyorsun. Sevgi, sevdiğini kaybetme korkusu İnsana her şeyi yaptırır. Hele sevdiğin kadın hayattaki tek varlığınsa. Ben yetiştirme yurdunda büyüdüm. Annem, babam, kardeşim, her şeyimdi Reyhan. kırk beş yıl geçirdik onunla. Bir kere bile kırmadık birbirimizi. Bir kırk beş yıl daha deseler ben doymazdım Reyhan'ıma. Sonra bir gün karın ölüyor dediler. Hastalığı ilerlemiş. Beynimden vurulmuşa döndüm. Gitmediğim doktor, çalmadığım kapı kalmadı. Yeter ki yeter ki Reyhan'ım yaşasın diye yapmadığımı bırakmadım. Bir gün daha nefes alsın. Bir gün daha nefes alsın diye. Ben yüzümü yere eğdim. Namerde boyun eğdim ben. Ama hayat izin vermedi. Reyhan'ım toprak oldu.
Ilgaz Kaya, duruşma için araç geldi.
Görüşürüz Yüksel Baba.
Açık görüşte inşallah.
Hazır mısın?
Hazırım.